Merhaba, Galatasaray taraftarları. Takımımızla ilgili taze bilgilerle dolu bir video için tekrar buradayız. Güncellemelere dalmadan önce, kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın, çünkü kalbimizin takımına destek olarak birlikte daha güçlüyüz. Galatasaray'ın önemli isimlerinden Victor Nelsson, Danimarka milli takımının Euro 2024'e katılma şansını kaçıracak. Nelsson, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, sakatlığı nedeniyle ülkesini temsil edemeyeceğini belirtti. Ayrıca, şampiyonluk kutlamalarının ardından ailesinin taraftarlar tarafından saldırıya uğradığını ve hakarete maruz kaldığını ifade etti. Bu durum, Galatasaray'ın onun ayrılığını beklediği ve Sevilla'nın da ilgisini çeken Victor Nelsson'un turnuva sonrası takımdan ayrılmasının neredeyse kesinleştiği bir dönemi işaret ediyor. Galatasaray, Türkiye'nin futbol gündemine bomba gibi düşen bir hamleyle Raphinha'yı kadrosuna katmayı hedefliyor. Barcelona'da sağ kanatta görev yapan Brezilyalı oyuncu, Avrupa'nın önde gelen liglerindeki deneyimiyle dikkat çekiyor. Kariyerine Brezilya'nın güneyindeki takımlarda başlayan Raphinha, özellikle Vitória de Guimarães ve Sporting gibi Portekiz takımlarında önemli bir çıkış yakalamıştı. Şimdi ise Galatasaray'ın transfer listesinde yer almasıyla Türk futbolseverler, bu büyük hamlenin nasıl sonuçlanacağını merakla bekliyor. Bu transferin gerçekleşmesiyle Galatasaray'ın hücum hattına büyük bir güç katacağı düşünülüyor. Raphinha'nın hızı, tekniği ve gol vuruşlarıyla takımına önemli katkılar sağlayabileceği değerlendiriliyor. Türkiye'de futbolseverlerin büyük bir heyecanla beklediği bu transferin nasıl sonuçlanacağını ve Raphinha'nın Galatasaray'daki performansını görmek için sabırsızlanıyoruz. Raphinha'nın kişiliği, sahip olduğu kazanma arzusu ve liderlik özellikleriyle Galatasaray'a önemli katkılarda bulunabileceği düşünülüyor. Sahada gösterdiği hırs ve oyun zekasıyla takım arkadaşlarını motive edebilir, zorlu maçlarda çözüm üretebilir ve skor üstünlüğü sağlayabilir. Ayrıca, kritik anlarda gösterdiği soğukkanlılık ve kararlılık, Galatasaray'ın büyük maçlarda performansını artırarak önemli başarılar elde etmesine yardımcı olabilir. Raphinha'nın liderlik vasıflarıyla takımın dinamiklerini güçlendirerek, Galatasaray'ın önemli turnuvalarda başarılı olmasına katkı sağlaması bekleniyor. Hadi birlikte bu yolculuğa çıkalım. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray hakkında özel hiçbir sızıntıyı kaçırmamaları için kanala abone olmalarını ve beğenmelerini rica ediyorum. Daha fazla uzatmadan, devam edelim. Raphinha'nın 21-22 ve 22-23 sezonlarındaki performansları, futbol dünyasında büyük yankılar uyandırdı. Özellikle 22-23 sezonunda Barcelona formasıyla sergilediği üstün performanslar, adını Avrupa'nın önde gelen yıldızları arasına yazdırdı. 22-23 sezonunda La Liga'da 10 gol atıp 12 asist yaparak takımına büyük katkı sağladı. Ayrıca, Şampiyonlar Ligi'nde de etkileyici bir performans sergileyerek takımının çeyrek finale yükselmesinde önemli bir rol oynadı. Galatasaray'ın Raphinha'yı kadrosuna katma hamlesi, takımın hücum gücünü önemli ölçüde artırabilir.
Brezilyalı oyuncunun hızı, tekniği ve gol vuruşlarıyla Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda önemli bir kozu olabileceği düşünülüyor. Özellikle büyük maçlarda gösterdiği liderlik ve soğukkanlılık, Galatasaray'ın önemli maçlarda üstünlük sağlamasına yardımcı olabilir. Raphinha'nın transferiyle Galatasaray, hem iç sahada hem de Avrupa arenasında iddialı bir takım haline gelebilir. Brezilyalı oyuncunun performansıyla birlikte takımın motivasyonu ve dinamiği artacak, bu da önemli turnuvalarda başarı elde etmelerine olanak sağlayacak. Galatasaray taraftarları, Raphinha'nın yetenekleriyle takıma katacağı değerleri heyecanla bekliyor. Galatasaray taraftarları, Raphinha'nın transferi konusunda büyük bir heyecan içindeler. Brezilyalı oyuncunun Avrupa'daki deneyimi ve sahada gösterdiği yetenekler, Galatasaray'ın önemli bir atağının habercisi olarak görülüyor. Taraftarlar, Raphinha'nın takıma katacağı hücum gücü ve liderlik özellikleriyle büyük bir dönüşüm yaşanacağına inanıyorlar. Raphinha'nın Galatasaray'da sergileyeceği performansla ilgili taraftarların beklentileri yüksek. Hızı, teknik yetenekleri ve skorer kimliğiyle Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında önemli bir rol oynaması bekleniyor. Taraftarlar, Brezilyalı oyuncunun takıma katkı sağlamasıyla Galatasaray'ın zaferlerle dolu bir sezon geçireceğine olan inançlarını dile getiriyorlar. Raphinha'nın şampiyonluk hedeflerine olan bağlılığı ve saha içindeki liderlik vasıfları, taraftarların büyük umutlar beslemesine neden oluyor. Onun kariyerindeki başarılar ve Galatasaray forması altında göstereceği performans, taraftarların büyük bir heyecanla beklediği bir dönemin habercisi olarak görülüyor. Her gün Galatasaray'ın son haberleriyle güncel kalın. Kaydınızı yaptırın ve özel bilgilere hakim olmaya devam etmek için beğeninizi bırakın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, Galatasaray'a katkıda bulunun. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.